Bunlar hadi şekiller.
Dua.
Şimdi Poyraz seninki hangisidir?
Bu.
Aras bu ne? Poyraz?
Bu kırmızı.
Yuvarlak değil mi? Seninki ne Ayaz?
Benimkinde rengarenk.
Üçgen.
Üçgenler rengarenk falan.
Sen söyle Aras. Seninki ne?
Ee, benimki kare.
Rengarenk kareler. Peki bunlar? Söyle bakalım bendekiler.
Ee, sizinkinde bir sürü rengarenk.
Bir sürü kareler, üçgenler, yuvarlak.
Bunlar bir rodet. Bu da rengarenk.
Aferin. Poyraz sen de söyle. Bu ne?
Bu da bu daire.
Daire mi on ikiler? Şimdi rengini söyle bakalım. Şu ne? Şu Aras. Bu baştaki.
Bu üçgen.
Oğlum İngilizce söylesene rengini. Bu ne?
Üçgen.
Tam üçgen. Rengi?
Kırmızı, yeşil.
Kırmızı, yeşil. İngilizce ne? Sen İngilizce hepsini biliyordun. Unuttun mu?
Unuttum.
Hadi öğrenelim o zaman. Bu, bu, bu e, şey red. Ben de unuttum. Red.
Red, green.
Green. Bu.
Red, green.
Bu.
Blue, red, green.
Blue. Şu ne? Şu. Şu. Yellow. Bu oğlum yellow.
Green, green, blue, blue,
Sarı. Sarı ne? İngilizce yellow.
yellow, yellow, green.
Aferin. Hadi al bakalım. Bravo.
Ben alacağım hepsini.
Hoş, hoş geldiniz oğlum. Kırmızı araba hoş geldin oğlum.
Hepsini oğluma verdim. Aras.